Herkese merhaba. Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Cem Seven'le beraberiz. Cem Bey merhaba. Sağlıklı günler diliyoruz önce.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere de sağlıklı günler diliyorum.
Ee, nasılsınız? Ee, bugünleri nasıl geçiriyorsunuz?
Ee, teşekkür ederiz. İyiyiz. Ee, yani hem şirketten hem de uzaktan, evden e, diğer meslektaşlarımız gibi ben de bu şekilde bir çalışma metodu belirledim. Bir iki günü şirkette oluyorum. Ee, diğer günlerde uzaktan, e, evden çalışmaya gayret ediyoruz.
Ee, bu süreçte şu anda yaptığımız gibi hem sosyalleşmeye hem de iş hayatına internet üzerinden yapılan görüşmelerle yön veriliyor. Ee, sizlerde durum nasıl? Bunu çok kullanıyor musunuz?
Evet, mecburuz tabii ki. İlk başlarda özellikle çok sık olarak video konferanslar yapıyorduk. Şirkete gitmemeyi tercih ediyorduk. Ama şu son zamanlarda biraz daha şirkette daha fazla kalıp evde daha az video konferanslarla katılım sağlamayı tercih ettik. Yani genelde herkes nasıl yapıyorsa görüntülü, görüntüsüz toplantılar düzenliyoruz. Tabii ki buna adapte olmak çok kolay değil. Yani insan neticede sosyal bir varlık. Sosyalleşmek istiyorsunuz.
Değil mi?
Özellikle bizim kültürümüzde birebir görüşmek, karşılıklı birbirimize dertlerimizi, mutluluklarımızı anlatmak olduğu için kültürümüzün bir parçasında böyle sanal ortamda ben hakikaten garipsediğimi söyleyebilirim.
Evet. Evet, paylaşım zor değil mi? Burada paylaştığınızın tam keyfini çıkartamıyorsunuz e, gibi düşünüyorum. İyi bir durumda veyahut da kötü durumda da derdi paylaşmakta biraz sıkıntı çekiliyor. Birliğiniz ve üyeleriniz Türkiye'ye yüksek döviz girdisi sağlayarak ekonomimiz için önemli bir role sahipler. E, gemi ve yat sektörünün iki bin yirmi ilk çeyrekteki ihracatı yaklaşık yüzde yirmi iki artışla üç yüz yirmi beş milyon dolara ulaşmıştı. Nisan ayında yirmi dokuz milyon dolarlık ihracat yapıldığını görüyoruz. Şimdi bu verilerden yola çıkarak birkaç noktada görüşlerinizi almak istiyorum. Dünya ihracatına baktığınızda bu dönemde yaşanan seyahat kısıtlamaları sipariş teslimlerini, sipariş alımlarını etkiliyor mu?
Evet, yani şimdi öncelikle siz de müşahede ettiğiniz gibi bizim Nisan ayındaki Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği'mizin ihracat tutarları yaklaşık yirmi dokuz milyon dolar oldu. Bu iki bin on dokuz senesinin Nisan ayındaki ihracatımız yüz on dört milyon dolar civarıydı. Müthiş bir aşağı doğru ivme kazandık maalesef. Hatta ihracatçı birlikleri arasında otomotiv ihracatından sonra en fazla düşüş kaydeden ihracatçı birliği olduk.
Keza iki bin on dokuzun ilk dört ayını biz üç yüz seksen bir milyon dolarlık bir ihracatla kapatmıştık. iki bin yirmi yılına geldiğinizde de bu ihracat rakamı üç yüz elli dört milyon dolar seviyelerinde. Yani totalde ilk dört ayda çok büyük bir geri gelme yok. Ama Nisan ayı rakamlarına baktığınızda evet bir hayli bir düşüş var. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Tabii ki Covid on dokuzun nedenleri arasında ihracatın düşmesi Covid on dokuza bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Dünya gemi ve yat ihracat rakamlarına baktığımızda her yıl yaklaşık yüz yirmi milyar dolarla yüz kırk milyar dolar arası bir e, dünyada bir gemi, gemi ve yat ihracatı pastası söz konusu. Bunda ilk dört beş ülke zaten hep aynı. Yani yirmi otuz milyar dolarlar arası Güney Kore ve e, Çin var. Kimisi yirmi beş milyar dolar oluyor, diğeri yirmi milyar dolar oluyor. Her sene böyle el değiştiren bir birincilik, ikincilik söz konusu. Onun arkasında da Japonya ve Almanya geliyor. Bunlar da on milyar dolarlık rakamlara sahip olan ülkeler. Şöyle bir oluş meydana geldi. iki bin on dokuz senesinde bu kadar parasal genişlemeye rağmen malumunuz Amerikan Fed Merkez Bankası faizleri düşürdü. Bu faizleri düşürdüğü zaman bu fonların genelde gelişmekte olan ülkelere kayacağını biz düşünmüş idik. Normalde olan buydu hep ekonomi gidişatında. Fakat Fed faiz düşürmesine rağmen çok enteresan bir şekilde o para yine Amerika'ya park etti. Yani gelişmekte olan ülkelere akmadı. İnsanlar risk algısından kaçıp yavaş yavaş daha güvenli marketlere doğru gitmeye başladılar. Bu bizim dikkatimizi çekmişti. Sonrasında Dünya Ticaret Örgütü'nün açıklamış olduğu rakamlara gözümüz takıldı ikinci sırada. E, bu Dünya Ticaret Örgütü biliyorsunuz dünyada en çok ticaret gerçekleştiren ülkeli, ülkelerin yani yüzde doksanının genelde ihracat e, ve ticaret rakamlarını çalışıyor. E, şunu gördük, Dünya Ticaret Örgütü'nün açıklamış olduğu dünya ihracat rakamlarında da ilk yirmide yer alan ülkelerin ihracat rakamlarının geriye doğru gelmekte olduğunu fark ettik. İlk sırada Çin var, yaklaşık iki nokta altı trilyon dolarlık bir ihracat yapmış.
Evet.
E, binde beşlik bir artış var. Ama onun haricinde arkasından gelen Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Hollanda, bunların ihracat rakamları iki bin on dokuz senesinde eksiye düşmüş. Eyvah dedik.
Evet.
Yani bir yandan Fed'in parası Amerika'ya geri dönüyor. Risk algısı yüksek değil yatırımcıların. İkinci sırada bu kadar parasal genişlemelere rağmen yine de ihracat rakamlarının düşmesi bize geçen sene Ekim ve Kasım ayında ya bizi nasıl bir iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir bekliyor düşüncesine sevk etmişti. Ne zamana kadar? Aralık ayında Wuhan'da ortaya çıkan e, salgın Covid on dokuza kadar. Şimdi bir şey oldu ki bir yandan parasal genişlemeye rağmen ters akımlar, öbür taraftan dünya ihracatının geri gelmesi.
Bir de buna Wuhan'daki Covid on dokuz eklenince, yani ben buna biraz kusursuz fırtına diyorum. Böyle bir film vardı, belki hatırlarsınız, seyretmişsinizdir.
Evet. Evet.
Buradan nereye bağlayacağım? Buradan da tabii her sektörde olduğu gibi, yani Türkiye'nin de ihracatı düştü. Dünyadaki ihracat düştü. Dünya ticareti daralmaya başladı. Ve e, gördük ki Nisan ayında bizim birliğimize kayıtlı üyelerimizin yapmış olduğu ihracat tutarı e, yirmi sekiz milyon dolara kadar geriledi. Fakat e, biz umutluyuz. Neden umutluyuz? Çünkü bu kadar e, eksi e, gelişmelere rağmen, onu da paylaşayım sizle, Mayıs'ın ilk on gününde e, üyelerimiz kırk sekiz milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdiler. Yani e, biraz daha zorlarsak,
Ha, ş-, şimdi bu çok güzel bir rakam. Güzel bir haber.
evet. Evet, yani tabii ki e, biz hedeflerimiz geçen sene bir milyar otuz milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirmiştik. Biz bunun üzerine at, e, atlayıp bir buçuk milyar dolarlık ihracatlara ulaşacağımızı tahmin eder iken maalesef bu kusursuz fırtınaya yakalandık. Ama ona rağmen yine de böyle ufak ufak filizlenmeler var. Mayıs ayı ihracatı bize bunu söylüyor. E, İnşallah bunun arkası gelir diyelim.
E, İnşallah. E, temennimiz o yönde. Evet, ben iki bin on dokuz yılında geçilmiş olan bir milyar dolar psikolojik rakamın üzerinde kalmak mümkün olacak mı diye bir, e, soru hazırlamıştım. E, bunun da cevabını vermiş oldunuz şimdi. Ve bu şekilde, e, devam ederse, e, yapmak a-, açısından, e, çok zorlanmayacağız gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Evet, fakat şunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi sipariş defterlerine baktığımızda, yani tamir hariç, tamir tarafı hariç, yeni inşadan bahsediyorum. Yeni inşa gemi ve yatlardan ve de ihraç edilecek olan ekipmanlardan. Bir de aynı zamanda birliğimize kayıtlı üyelerimiz ekipman ihracatı iştigali de ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bunlara baktığımızda iki bin yirmi birde çok fazla bir sipariş beklenmiyor. Yani hali hazırda şimdiye kadar olan siparişlerin çoktan iki bin yirmi bir hattının en azından ilk altı aylık dönemini doldurmuş olması gerekiyordu. Fakat işte bu force majeure, mücbir sebep nedeniyle e, muhtemelen order book'lar e, geride kalacak.
Hı hı.
E, bu tamamen e, bu Covid, Covid'in e, aşısının ve ilacının bulunmasına paralel olarak ilerleyecek olan bir süreç e, diye düşünüyoruz.
Evet, bir pozitif bakış, e, gerekiyor. Doğru söylüyorsunuz. Orada, e, doğru bir noktaya, e, parmak basıyorsunuz. Çünkü dediğiniz gibi aşı bulunması veyahut da ilerlemesi psikolojik olarak en azından insanlara satın almalara, yatırımlara yönlendirecektir, e, muhtemelen.
Evet, evet.
E, şimdi sizin üyeleriniz, sizin üyeleriniz kilogram başına dolar bazında Türkiye ortalamasının kat kat üzerinde bir ihracat yapıyorlar.
Aynı şekilde düşünüyoruz.
Bunu tabii inovatif yaklaşımlar, yatlar, özel yapım gemiler gibi katma değeri yüksek mamul üretimiyle sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Burada bazı bileşenlerin tedarik süreci tabii çok önemli oluyor, önem arz ediyor. E, Covid on dokuz yüzünden tedarik zincirinde bir aksama yaşanıyor mu?
Ee, tabii ki yaşanıyor. Öncelikle konuşmanızın başında siz de belirttiniz. Hakikaten e, gemi yat inşaada özellikle bizim Kore tersanelerine göre ve diğer tersanelere göre en önemli e, başarılı olduğumuz alan özel maksatlı özel yapım e, gemi inşası. E, çünkü burada e, fabrika balıkçı gemilerinden tutun, romorkörler, e, feribotlar, L N G ile çalışan feribotlar, hibrit sistemler, e, bunlar da o kadar bizim tersanelerimiz başarılı ki Türkiye'nin kilogram e, ihracat fiyatı olan bir nokta üç doların çok çok üzerinde bizim rakamlarımız. Yaklaşık e, on on beş dolar ve hatta yirmi dolara kadar çıkıyor özel maksatlı özel yapım gemilerde. Yani bizden devletimizin e, istemiş olduğu bir husus vardı. O da neydi? İnnovatif e, ürünler üretin. Kilo e, birim fiyatı, ihracat fiyatı yüksek olsun. Böyle bulk halinde kilosu bir dolar, bir buçuk dolarlık ürünler ihraç etmek yerine devletimizin bize vermiş olduğu görev, ihracatçı birliklerine vermiş olduğu görev kapsamında özelliği olan, yüksek teknoloji isteyen, yüksek mühendislik isteyen ürünlerin ihracatı bizlerden isteniyor, ihracatçı birliklerinden. Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçı Birliği'nin de bunu gerçekleştirdiğini düşünüyorum şahsen. Çünkü yirmi dolarlara çıkan bir kilogram ihracat fiyatları var. Yatlara baktığınız zaman özellikle mega yatlarda bu rakamlar otuz doların üzerine çıkıyor. Yani bizim şu konuda içimiz rahat. Yüksek mühendislik isteyen inovatif ürünleri üretiyoruz. Bunları öğreniyoruz. Aynı zamanda bir öğrenme sürecindeyiz. Gitgide de iyileşiyoruz. Ülkemize ve devletimize bu konuda katkı veriyoruz. Yüksek teknolojinin ülkeye getirilmesi ve uygulanması konusunda. Dolayısıyla bu konuda biz gereğini yerine getirme, getirdiğimizi düşünüyoruz. Tedarik sorunuzla ilgili olarak da bu Covid on dokuz ilk yayıldığında açıkçası aklımıza şu geldi. Ya bu içinde bir şekilde izole kalır, Çin'den dışarıya çıkmaz, Asya ülkelerini biraz etkiler. Bir parçada bizim sipariş verdiğimiz ürünler malumunuz Avrupalı firmaların çoğu Çin'deki fabrikalarında üretim yapıyor. Buna ana makineler dahil, vinçler dahil, pervane sistemleri dahil. Burada biraz aksama olur. Burada biraz aksama olur ama biz bunları aşarız. Bunları da müşterimize force majeure mücbir sebep kapsamında kabul ettiririz. Her taraf, herkes zaten anlayışla yaklaştığında konu çözülür diye düşünüyorduk. Ama gördük ki bu iş maalesef Asya'da da kısıtlı kalmadı. Her tarafa yayılmış vaziyette. Dolayısıyla artık yani mal tedariğini de geçtik. Biz e, mal tedariği ve uçuşlardaki blokaj nedeniyle e, üretmiş olduğumuz gemileri ve yatları e, teslim edememe noktasına düştüğümüz için artık şeyi çok fazla önemsemiyoruz. Yani ürünlerdeki gecikme evet çok önemli imalat süreci açısından ama artık onunla beraber birçok parametre girdi ihracata. Biz bunların hepsini tek tek çözmeye çalışıyoruz. Çözme gayretindeyiz.
Ee, peki bu dönemde sosyal mesafeye dikkat edilerek oluşturulan yeni bir çalışma sistemi var. Çalışanların sağlığı için alınan ek önlemler var. Bu imalatta aksamaya, kapasite kullanımında daralmaya sebep oluyor mu? Yani oluyorsa da bu aksaklıkları gidermek için ne gibi destek çalışmaları yapabiliyorsunuz?
E, tabii ki oluyor. E, olmadığını söyleyemeyiz. E, bu konuda zaten GİSBİR'in de yayınlamış olduğu bir e, tavsiyeler e, kural listesi var. Bütün tersanelerimiz hem kendi önlemlerini alıyorlar hem de GİSBİR'in önermiş olduğu o, o maddelere kapsamında e, mümkün olduğu kadar e, tersanelerini izole etmeye çalışıyorlar. E, verimlilik düştü, düşmedi diyemeyiz. E, çünkü her tersane tabii farklı farklı davranıyor ama e, mevcut sayıyı bazen iki, iki vardiyaya, üç vardiyaya bölüyorsunuz. Diyelim ki tersanenizde bin kişi çalışıyor, örnek veriyorum. Eskiden bu bin kişi e, sosyal mesafe diye bir şey olmadığı için çok verimli çalışıp üretim hızlarını arttırıyordular ama bu yeni almış almak zorun, almak zorunda olduğumuz kurallar e, neticesinde bu sosyal mesafelere de önem vermemiz gerekiyor. Ve ikiye üçe bölmek zorunda kalıyoruz iş gücümüzü. E ne oluyor? Bu sefer tabii işlerde e, ufak ufak aksamalar oluyor. Ama şunu düşünüyoruz. Yani önce tabii ki insan sağlığı. Sağlık her şeyin önünde geliyor. İlk önce bunu devam ettirmemiz, idame ettirmemiz gerekiyor ki imalatımız da bir yandan devam edebilsin. Peki neler yapıyoruz? Yani ben buradaki bütün kurallar silsilesini tek tek açıklamak istemiyorum. Arkadaşlarımız, bizden önceki başkanlarımız da muhtemelen bahsetmişlerdir. Ama mümkün olduğu kadar insanlar arasındaki mesafeyi arttırıyoruz. Maskesiz sahaya çıkılmasına izin vermiyoruz. Ee, öğlen yemek süreleri eskiden bir saatte yenip kalkılırken şimdi onu vardiyalara böldüğümüz için yaklaşık iki saate çıkarttık. Çalışma sürelerini biraz kıstık. Efendime söyleyeyim, işçilerimizin, personelimizin taşınmış olduğu servislerdeki oturma düzenlerimizi değiştirdik. Gibi gibi gibi. Yani böyle birçok girişte termal kameralarla ateş ölçülüyor. E, ateşi yüksek olanlar kesinlikle imalat sahasına alınmıyor. En, en yakın sağlık kuruluşuna e, sevk ediliyor gibi e, mümkün olduğu kadar e, izolasyon faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. E, bu en azından bize çalışmaya devam etme e, şansı veriyor. Çünkü öbür türlü Allah korusun yayılma olduğu anda bu sadece bir iki tersanede sınırlı kalmaz, diğer tersanelere de sirayet eder. Dolayısıyla tersanelerdeki bütün yöneticilerimiz ve çalışanlarımız bu kurala e, riayet ediyorlar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, bir tabii e, sonucu daha var bu Covid'in, önemli bir durum olduğunu düşünüyorum bunun. Yani ihracatın da en önemli paydalarından biri olan finansman ayağında yani sizlerin yaptığı çok önemli çalışmalar var. E, bu yeni sürecin getirdiği ek bir zorluk oldu mu burada?
E, haliyle oldu. Neden oldu? Şöyle, e, biz, e, bizim zaten e, birliğimize kayıtlı üyelerimizin karşılaşmış olduğu en büyük problemlerden bir tanesi e, kontrgaranti eklenmiş teminat mektubunu alıcılara e, verme prosesinde yaşamış oldukları zorluklardı. E, biz bunu çözmeye çalışıyorduk. E, ne yaptık? E, tersanelerimiz artık ağırlıklı olarak yeni inşalarda yüzde yirmi, yirmi beş, yüzde otuz iş avansı aldılar yurt dışındaki müşterilerden. Geri kalanlarında e, Exim Bank'tan, devlet bankalarından ve özel bankalardan e, kredi bularak inşaatı tamamlayıp sonra inş, e, gemiyi teslim ettiğinde de malumunuz teminat mektupları zaten çözülüyor. Tersanelere iade ediliyor ve siz de kredinizi geri ödüyorsunuz bankalara. Fakat Covid on dokuzla beraber teslimatlarda gecikme olunca siz tabii almış olduğunuz kredileri bankalara geri ödemek zorundasınız. E, teslimatlar gecikiyor fakat kredinin vadesi dolmuş, geri ödemeniz lazım. İşte bu, evet, bu noktada e, devletimiz bize bu Covid on dokuz kapsamında şu kolaylığı sağladı. Merkez Bankası kaynaklı ve Exim Bank kaynaklı almış olduğunuz reeskont kredilerin geri ödeme vadesini üçer ay öteledi e, Exim Bank. Bu bir nefes oldu tersaneler için. Tabii reeskont kredisi kullanan tersaneler için. Ama reeskont kredisi kullanmayıp da normal banka kredisi, vadeli banka kredisi kullanmış olan tersanelerimiz için de bankaların mutlaka bir kolaylık getireceğini düşünüyoruz.
Virüs sonrasında normalleşme esnasında özellikle lojistik avantajımız sayesinde ülkemizin bir üretim üssü olarak daha çok ön plana çıkacağı değerlendirmeleri yapılıyor. Tabii bu normalleşme sürecince. Ee, üretimin, imalatın tek bir merkezde olmasının da yarattığı handikaplar fark edildi ilk e, virüsün başladığı zamanda. Bu sürecin dünya piyasası ile olan rekabette ülkemize bir avantaj yaratacağını düşünüyor musunuz?
Yani orta vadede bir avantaj yaratabilir. Bu konuda umutluyuz ama tabii rasyonel yaklaşmak lazım konulara. Avrupa'da mukim bir müşterinin e, uzak doğu tersanelerine vermiş olduğu e, siparişin bir bölümünü biz Türkiye'ye kaydıracağından son derece umutluyuz. Çünkü biz hiç kimsenin, hiçbir tersanenin enspektörünün on on iki saat uzak doğuya uçuş yapıp e, orada da Covid on dokuza bir ihtimal yakalanıp orada tedavi etme risk, tedavi olma riskine gireceğini pek düşünmüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ne kadar yakın sipariş bölgesine o kadar iyi. Bizim dolayısıyla uzak doğu ülkelerine karşı bu noktada psikolojik olarak bir üstünlüğümüz olacağı açık. Ve bunun neticesinde kısa orta vadede, kısa vade demeyelim, orta vadede Türkiye'ye mutlaka sipariş kaymaları olacaktır diye düşünüyoruz.
Teşekkürler. Ee, peki üyelerinizin yoğunlukla ihracat yaptığı Eurozone ve İskandinav ülkelerinin bu süreçten nasıl etkileneceğini düşünüyorsunuz? Yani global trendin dışında bir e, yaklaşımları olan İskandinav ülkeleri de var. E, burada bir farklı e, bir durum ortaya çıkabilir mi? Talep daralması açısından en azından.
E, Mevcut durumda tersanelerimizin hiçbirisine e, Sipariş iptali gelmedi, gecikmeler olsa dahi. Zaten bizim ihracatımızın bir kere yüzde kırkı, yüzde ellisi Norveç'e yapılıyor. Eurozone bizim için çok önemli. İhracat, ihracat yapabileceğimiz ülkeler zaten ağırlıklı olarak Eurozone'da yer alıyor. Bunlardan hiçbir sipariş iptali gelmedi. E, fakat şu var, e, nakit durumları iyi olsa bile Kuzey Avrupa ülkelerinin bir sonraki sipariş için onlar da aynı diğer ülkeler gibi bekle, beklemedeler. Yani tersanelerimize bu arada şu son bir iki ay içerisinde tekrar tekrar gelmiş e, cüzi siparişler haricinde yüklü miktarda e, gemi ve yat e, siparişi gelmiyor. Onlar da bekle ve gör politikasını uyguluyorlar. Pek istisnai bir durum olabileceğini zannetmiyoruz. Çünkü insanoğlu her yerde aynı. Bir psikolojik olarak etkileniyor olan bitenden. Yatırımlarını da buna göre düşünüyorlar. E, muhtemelen bir, ya şuna bağlı esasında işimiz. E, ilacın ve aşının bulunmasıyla beraber bunu tekrar konuşabilecek noktaya geleceğiz. O noktaya kadar mevcut siparişler devam eder. Tek tük de olsa yeni sipariş gelir ama arkasının gelebileceğini zannetmiyorum ta ki çözüm bulunana kadar.
Lokal olarak baktığımızda toplumumuzun, özellikle iş insanlarımızın olağanüstü şartlara çabuk adapte olmak, hızlı bir şekilde katma değer yaratmak gibi meziyetleri var. Şimdi özellikle fuarların ardı ardına iptal edildiği bu ortamda bu özelliğimizin avantajını yaşayacak mıyız?
Bizim genetik kodlamamızda krizlere karşı bağışıklık olma hususu var diye düşünüyorum. Ve bu krizleri de fırsata çevirme konusunda bayağı da mahiriz. Dolayısıyla bu, bu kriz bize bir avantaj olarak mutlaka geri gelecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi virüs ve karantinanın ticari etkilerini konuştuk. Ee, sizce sosyal hayatta önemli değişiklikler olacak mı sosyal yaşantıda?
Yani bunu esasında yine konuşmamızda da belirtmiştim. E, sosyal yaşantıda bir değişiklik ne zamana kadar söz konusu değil. Yani mevcut durum de facto durum ne kadar devam edecek? Ta ki aşı ve ilaç bulunana kadar bu sosyal mesafeli, izolasyonlu, çok sıkıcı ama sağlık her şeyden önemli diye düşünecek olursak bu sıkıcılığın da e, maalesef ikinci planda kalması gerekiyor. E, bu böyle alışacağız. Bu aşı ve ilaç bulunduktan sonra ben bizim çok çabuk bir şekilde tekrar eski hayatımıza geri dönebileceğimizi düşünüyorum. Ama eğer bu süreç uzarsa korkarım birinci pik, ikinci pik, üçüncü pik, Allah muhafaza diyelim. Böyle arda ardaya birçok merhaleler gelebilir. Bu merhaleleri sadece böyle evde izolasyonla Sosyal mesafe tutarak da yani bunu bu, bu şekilde devam ettirmek de çok zor. Çünkü bir şekilde pozitif hastalar var, e, belirti vermeyen. Yani ne kadar önleseniz de hasta olmadığını bilmeyen insanlar dahi bunu e, etraflarına yayabiliyorlar. Ama izolasyonla mümkün olduğu kadar kontrolden çıkması engelleniyor şu an için. Çok doğru bir karar. Yaşamış olduklarımıza bakınca e, eskiden e, seyretmiş olduğumuz Mad Max filmleri vardı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü serisi. Mel Gibson oynardı. Böyle bir anda virüsler yayılmış, bir savaş çıkmış, yeryüzünde çok az insan kalmış. Onlar başarabilmiş bir şekilde hayatta kalmayı. Bu filmlere benzeyen bir e, yapıya büründük. E, İnşallah tez zamanda e, aşı ve ilaç bulunur da biz de bu hayattan bir an önce kurtulmuş oluruz. Sosyal hayatımıza geri dönebiliriz. Çünkü bizim insanımızın mutlaka yakınlaşması gerekiyor. Sanal ortamlarda, video konferanslarla, telekonferanslarla bir şeyi götürmeye başarsanız bile e, psikolojik olarak e, bunu çok fazla yürütebileceğimizden emin değilim. E, Çünkü genlerimizde bizim sosyalleşme var. İnşallah en kısa zamanda bu iş çözüme kavuşur diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Öncelikle tabii sosyal mesafe kurallarına uyulması gerekiyor. Bu yandan da sağlık çalışanlarımıza da tabii çok teşekkür ediyoruz bu durumdan bizi inşallah en kısa zamanda kurtarmak için çabalıyorlar. Onlara da, onların da Allah yardımcısı olsun.
E, sağlık çalışanlarımıza da ben burada e, bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin. Bizim yaşadıklarımız hiçbir şey değil. Onlar e, neler görüyorlar neler. Yani ailelerinden uzak kalıyorlar. Günün yirmi dört saatini sağlık kuruluşlarında geçiriyorlar. Allah kolaylık versin.
Ee, peki bu karantina döneminde en çok neye özlem duyuyorsunuz? Onu bir sormak isterim.
<laughs> Evet. Ee, yani en çok neye özlem duyuyorum? Tabii ki bu bizim genlerimizde var. Sosyalleşmeyi çok özledim. Ee, insanlarla yüz yüze görüşebilmeyi çok özledim. Telekonferanslarla, video konferanslarla bu işler bize göre değil. Ben onu fark ettim. Artı büyük bir seyahat etme tutkusu var içimde. Ee, bir de onu özledim.
Çok teşekkür ediyoruz Cem Bey, e, sohbetimize katıldığınız için. Sizlere kolaylıklar diliyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Peki, çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Sizleri de böyle bir program hazırladığınız için tebrik ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.